Merhaba arkadaşlar. E, tüp mide ameliyatı sonrası anlatılmayan gerçekler part beş. E, ne kadar oldu? Ben ameliyat olalı bir buçuk sene oldu tam. E, şu anda altmış altı kiloyum. E, daha fazla kilo vermemeye çalışıyorum. Çünkü neden diye derseniz, yani anlatılmayan gerçeklerden bir tanesi de e, ameliyat olduk ve çok kilo verdikten sonra her yeriniz sarkıyor. Benim kollarım sarkmaya başladı. Bu bacak araları sarkmaya başladı. Yüzüm aşağıya doğru çöktü. Yanaklarım aşağıya doğru çöktü. O yüzden dolayı ben mümkün mertebe e, kilo vermemeye çalışıyorum. E, yemek durumun nasıl diye sorarsanız artık her şeyden yiyebiliyorum. E, gene öyle çok çok yiyemiyorsunuz ama yiyorsunuz. Yani bir tabak her türlü yemekten yiyebiliyorsunuz. İkinci bir tabak yiyemiyorsunuz ama bunları yiyorsunuz. Şimdi böyle birkaç tane arkadaşın işte benimle alakalı şöyle bir yorumu olmuş. İşte bunun anlattıkları yalan, bu karbonhidrat e, diyeti yapmıyor falan fişman diye konuşmuş. Ama e, benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Ekmek yerken herhangi bir sıkıntı yok. Et, tavuk, balık bunları yedikten sonra bir hazımsızlık oluyor. Yani burada e, hiç mi protein almayacaksınız? Yani karbonhidrat derken de neyden bahsettiğini çok fazla ben anlayamadım. Ve benim anlattığım hiçbir şey yalan değil, yanlış değil. Ben kimseyi yönlendireyim ya da öyle olsun böyle olsun değil. Ben ameliyata girmeden önce herhangi bir video görmedim. Herkes ben harika oldum, muhteşem oldum, çok güzel oldum deyip bu tarz söylemlerde bulundular. Ben de diyorum ki anlatılmayan gerçekler var. Ve anlatılmayan en büyük gerçek kilo alıyorsunuz. Yani yediğiniz zaman kilo alıyorsunuz. Öyle doktorlar diyorlar işte garanti on yıl kilo almazsın. Yalan. Külliyen yalan. Yani ne oluyor mesela? iki saatte bir çok rahat yediğiniz için e, istediğiniz her şeyden yiyorsunuz. Belki az az yiyorsunuz ama yediğiniz için ne oluyor? Bu kiloya dönüşüyor. O yüzden dolayı ben hala aynı fikirdeyim. Bak üstünden bir buçuk sene geçti. Gene diyorum, gene diyorum. Çok zorunlu olunmadığı müddetçe yüz yirmi kilonun üzerinde iseniz, yani böyle doksanlı, seksenli, yüzlü kilolarda falan olmayın. Kendiniz rejim yapın. Yani yapamıyorsanız da ben çok çaresizim, ben böyle yaşarım diyorsanız da gene ben bununla ilgili bir şey demek istemiyorum ama bu süreç zor bir süreç. Ben ne zaman daha rahat yemeye başladım? Bir sene dolduktan sonra, bir sene boyunca yaşadığımı ben biliyorum ya. Yani hiç kolay olmadı. Hiç hiç kolay olmadı yani. Ha bu arada ne oldu? Çok iyi de paranızın olması lazım. Spor yapabiliyor musunuz derseniz evet yapabiliyorsunuz. Yani artık spor da yapılıyor. Bir buçuk seneyi devirdim. Yapabiliyorum. Ama dediğim gibi yorumlara baktığım zaman şu benim çok dikkatimi çekti. otuz yaşlarında beş kişi ya, e, yorumda bulundu. Biz gayet güzel yiyoruz, içiyoruz bilmem ne dediler. Belki yaşlı metabolizma ile alakalı da olabilir. Ama öyle bol bol yemek yiyeyim, öyle keyfime bakayım, ben de hayatımı devam ettireyim diye bir şey yok yani.
Ee, daha ne söyleyeyim, mutlu muyum diye sorarsanız eh peh diyeyim. Yani tamam böyle e, altmış altı kiloyla kırk bedene düştüm. İstediğim her şeyi giyiyorum. Güzel ama yani ne bileyim ben, yani olmasa da olurmuş ya. Yani hala bunu diyebiliyorum üstünden bir buçuk sene geçmesine rağmen. O yüzden dolayı yani ben anlatılmayan gerçekler diye son iki şeyi söyleyip, yani birincisi her yeriniz sarkıyor, ikincisi de kilo alıyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Ona göre iyi düşünün, taşının. Ona göre karar verin. Yani öyle milletin söylediği e, yalanlara da kanmayın. Yani ben söylüyorum, hala her gün ilaç içiyorum. İlaç içmesem e, vitamin eksikliğimi tamamlayamıyorum. Saçlarım geri çıkmaya başladı. Düzenli vitamin kullandığım için. Biliyorsunuz saçlarım döküldü diye ben çok kahrettim. Benim asıl bu videoyu çekme amacım oydu ya. İlk başta. Ve ilk videomdaki suratıma bakın. İkinci videomdaki suratıma bakın. Bir de şu andaki halime bakın. Şu yanak böyle olduğu gibi aşağıya düştü. Ee, arkadaşlarım falan beni gördükleri zaman ameliyat olduğumu bilmeyenler ya hasta mısın deyip beni çeviriyorlar ya ve e, gerçekten kuvvetli bir paranızın olması lazım. Yani ben e, para toparlamaya çalışıyorum. Şu yüzümü birazcık toparlattıracağım. O yüzden dolayı ben tavsiye etmiyorum ya. Yani gene aynı fikirdeyim, gene aynı fikirdeyim. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Hepiniz bu zamana kadar beni takip ettiniz. Çok destek olan oldu. Çok güzel yorumlarda bulunanlar oldu. Ben onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama bu herkesin kendi kararı. İster olun ister olmayın. Ama bana sorarsanız ben olmuş biri olarak ve etrafımda olan beş net kişiyle yaşadım. beş tanesinin üç tanesi fiziğe çok önem verdiği için onlar hallerinden çok memnunlar. iki tanesi böyle görseniz var ya dersiniz ki kanser hastası mı? O kadar çirkin oldular ya. Yani güzelliğiniz de gidiyor. Ona göre iyi düşünün, taşının. Bunun dışında da başka söyleyeceğim bir şey yok. Yani ara ara zaman geçtikçe gene videolar atmaya çalışacağım. Ama en kötüsü kilo alınıyor. Bilginiz olsun.